Çapraz çapraz yürü yürü.
Aracını adeta diskoya çeviren ve kapıları açık şekilde giderek trafiği tehlikeye sokan sürücüye 4500 lira cezai işlem uygulandı.
Usul basta yavaş yürü.
Olay Antalya'nın Alanya ilçesinde akşam saatlerinde meydana geldi. Sosyal medyada yer alan görüntülerde trafiği tehlikeye sokacak ve çevreye rahatsızlık verecek şekilde hareket eden 07 PJ 101 plakalı araç trafik ekiplerince durduruldu. Araç sürücüsüne 4500 lira cezai işlem uygulandı ve araç otoparka çekildi. Yapılan incelemede ise şahsın kapılarına çok sayıda hoparlör takarak aracı adeta diskoya çevirdiği görüldü.
Çapraz çapraz yürü yürü. Usul basta yavaş yürü.